Sosyal medyayı yakıp kavuran, botoks yaptırmak istemeyen herkesin kurtarıcısı olan <laughs> botoks etkili serumun muadili var mı? Gerçekten botoks etkisi yapıyor mu? Ya bir serum nasıl botoksun yaptığı bir etkiyi yapmış olabilir?
Gerçekten etkisini görüyorum. Ürün çıkalı ne kadar oldu? 4 ay falan oldu galiba. Benim mesela yanaklarımda nemlendirici kullansam da yaş gereği ve tiroid hastalığından dolayı nemsizlik çizgilerim var. O çizgilerim bile açtı. Ve ben 1-1,5 senedir de eskiden botoks yaptırıyordum. Direniyorum. Yaptırmayacağım. <laughs> Son araştırmalara göre çünkü botoks önerilmiyor. Oradaki kası erittiği için felç yapıla yapıla. En az %50, %60 fark yaratıyor. Gerçekten herkesten çok iyi dönüşler alıyoruz. Bence bu serumla botoks out.
<laughs> Bu arada Trendyol'da 20.000 TL'ye satılmaya başlanmış.
Şu an piyasada yokmuş. Yani yok, hiçbir yerde yokmuş. Bizde var ama. <laughs>